Merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizinle Leadgen'in genel bir panel analizini, nerede ne var, Leadgen'i kendi işim için nasıl kullanırım, hızlıca bir buna göz atıyoruz. İlk olarak açılan sayfa dashboard sayfamız. Bu dashboard sayfasında aktif müşterilerimizin toplam değerleri, burada gördüğünüz gibi müşteriler, anlaşmalar, son otuz günlük ee, ve son on iki aylık satış raporlarımız var. Hemen onun sağında şu anda deal'ların yine aynı şekilde burada gördüğünüz gibi toplam değeri, to- toplam kazanılan müşteriler, açık anlaşmalar, aktif konuşmalar, var olan şirketler ve aktif müşterilerimizin genel raporunu gördüğümüz, e, üst alanımız var. Bunun altına indiğimiz zaman şu anda aktif olup bize en yüksek değerli veya en yüksek ödeme yapacak firmaların gördüğünüz gibi hangi aşamada olduklarını ve detaylarını görebiliyorsunuz. Bunun yanında ise kendi pipeline'ımızda hangi aşamada kaç müşteri var bunun detayına sahip olabiliyoruz. Biraz daha aşağı indiğimizde ise ekip olarak çalışıyorsak eğer hangi ek-, ekibimizdeki kimler ne kadar satış yapmışlar, en iyi personellerin satışları nasıl, hedefleri nasıl, kaç müşteriyle ilgileniyorlar, bunların detaylarını analiz ettiğimiz alanımız var. Bunun altına indiğimizde ise aşağıda yine ufak bir raporlamamız, total bugüne kadar kazandığımız, kaybettiğimiz ve açık anlaşmalarımızın genel bir raporlaması. Onun yanındaysa aktif olarak yapılan hareketler, e, yani logları görüyoruz diyebiliriz. Hızlıca devam ettiğim takdirde müşteriler kısmına geliyorum. Burada bakın müşteriler sayfamız gördüğümüz gibi isim, soyisim, e-posta, telefon, şirket, tabii ki de tüm detaylar var. Ee, burada müşterinin üzerine tıkladığınız zaman müşterinin detaylarını görebiliyorsunuz. Aynı şekilde şuradan yeni müşteri oluştur dediğiniz zaman, e, üç noktaya tıklayarak yeni bir müşteri de detayları girerek oluşturabiliyorsunuz. Buradaki tabii ki de en önemli kıs-, en önemli hususlardan biri lead skoru sayfası. Sadece müşterileri deal aşamalarında değil, aynı zamanda da bu müşterilerin kalitesine göre de skorlayabildiğiniz bir alan. Ve bu kısımdaki en önemli uygulamalardan biri belli başlı skorlamalar arasındaki müşterileri görebiliyor olmanız. Ve bir daha biraz daha ileri gidecek olursam bu müşterileri seçerek burada gördüğünüz gibi bunlara, bu kişilere otomatik WhatsApp mesaj, S M S veya gördüğünüz gibi mail kampanyası yapabiliyor olmanız. Burada farzı misal, e, lead skoru kırk seksen arasındaki kişileri bulduk. Bu kişileri seçtik ve bu kişilere bir mail kampanyası planlayalım dedik. Daha önceden hazırlamış olduğumuz bir şablonu tıkladık. Ne zaman gönderilmesini istiyorsak gönderim gününü ve saatini seçtik ve daha sonrasında gönderdik. Bu şekilde örneğin sıfır yirmi beş arası deal skorundaki müşterilere farklı bir E, mail veya mesaj kampanyası yaparken seksen yüz arasındaki müşterilere, yani biraz daha satışa dönük veya daha özelleştirilmiş, e, mesajlar veya mail kurguları yapabilirsiniz. Bir sonraki sayfamıza geldiğimizde ise bu sayfada da ana aşamalarımızı, deal pipeline'ımızı, pipeline'ımızı yönettiğimiz sayfamız var. Burada gördüğünüz gibi sürükle bırak şekilde müşterileri farklı yerlerde hareket ettirebilirsiniz. Müşteri detaylarını görebilirsiniz. Detaylar girebilirsiniz. Ve buradaki yine güzel bir özelliğimiz, unutmayın, Leadgen her an her aşamadaki müşteriye bir otomasyon veya bir kampanya tetikleyebilmeniz için kuruldu. Nasıl müşterilerde otomatik hem herkese veya belli lead skorlarına mesaj mail kampanyası yapabiliyorsak, burada aşamaya göre de mesajlar gönderebiliyoruz. Örneğin müzakere aşamasındaki müşteriye farklı bir mail kampanyası yaparken kaybedilen müşteriye geri yönle, geri döndürmeye yönelik bazı kampanyalar yapabiliriz. Bunların hepsi tek tıkla. Bir sonraki sayfada ise müşterilerle benzer olarak B iki B satışlar için veya daha fazla data tutabilmemiz için şirketler var. Bir şirketin içerisinde birden fazla müşteri var oluyor olabilir. Aynı müşteriler kısmındaki gibi şirketlerin de belli skorları var ve direkt olarak, e, bir şirketi seçerek o şirketin içerisindeki kişilere de özel mail mesaj kampanyaları ve arama başlatmaları yapabiliyorsunuz tabii ki de. Burada atlamadan şunu da anlatacak olursam, tabii ki de bir müşteriyi seçerek sistem içerisinden bu müşteriye aramalar planlayabilirsiniz, mesajlar planlayabilirsiniz, otomasyonlar kurgulayabilirsiniz, kampanyalar yapabilirsiniz. Hemen devam ettiğim zaman tüm müşteriler, şirketler ve deals kısmına ek. Bir de aynı Trello gibi bir Kanban'ımız var. Ee, bir iş yönetim sistemimiz var. Bu iş yönetim sistemini de satışa dönmüş ve satışa döndükten sonra artık iç operasyonu başlamış müşteriler için, e, kurgulayabilirsiniz. Örneğin bir müşteri sizden bir web sitesi hizmeti alıyor olsun, satıştan çıksın, ücretini ödemiş olsun ve burada gördüğünüz gibi web site yapım aşamasında, e, tamamlandı, devam ediyor, bilgi bekleniyor gibi projelerinizi de aynı deal'larınızı, anlaşmalarınızı yönettiğiniz gibi sistem içerisinden yönetebilirsiniz diyorum. Ve bir sonraki sayfaya, benim en sevdiğim sayfalardan biri olan enerji sayfasına geliyoruz. Enerji ne işe yarar? Hemen anlatacak olursam, Enerji sistem içerisinde sizin datalarınızı saklayarak sizin geriye dönük içgörüler ve raporlar almanızı sağlar. Örneğin bugün kaç yeni müşterim var veya bu ayki satış performansım nasıl gibi sorular sorduğunuzda Enerji sizin için dataları kontrol eder, bunları alır, özetler ve daha sonrasında size rapor olarak sunar. Örnek olarak bir taneyi deneyimleyelim. Örneğin buradan bu ayki satış performansım nasıl diye bir soru sorduğumuz zaman Aralık ayındaki toplam anlaşmalar, açık anlaşmalar, kazanılan kaybedenler, toplam değer, kazanılan değer, almak istediğimiz tüm raporu ve hemen altındaki içgörüyü gördüğünüz gibi bize veriyor. Enerjiyi sadece bunun için değil, genel iş akışlarınızı da nasıl ChatGPT ile konuşarak onu eğitip asistan olarak kullanıyorsanız aynı şekilde enerjiyi de sadece raporlamalar için değil, iş akışlarınızı yönetmek için de kullanabilirsiniz diyorum ve chat sayfasına giriyorum. Burada chat sayfasına girdiğimiz zaman da direkt olarak WhatsApp, Instagram, Facebook, TikTok, LinkedIn e, hesaplarınızı sistemin içerisine kaydedip tüm mesajlarınızı burada gördüğünüz gibi tek panelden yönetebilirsiniz. Ve aynı şekilde hangi kanaldan gelenleri ayırabilirsiniz. Burada ekibinizden kim hangi müşteriyle görüşüyor, kim hangi müşteriye cevap veriyor, bunların detaylarını görebilirsiniz ve tüm mesajlarınızı tek panelden yönetebilirsiniz. Hemen devam ettiğim takdirde aynı mesajlar gibi direkt olarak mailinizde içeri aktif ediyoruz. Umarım çok sıkıcılaşmıyorumdur fakat olabildiğince detay vererek anlatmaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten ihtiyacınız olan her şey sistemin içinde ve ihtiyacınız olmayan hiçbir şey yok. Devam ediyorum. Tek veya toplu bir şekilde sadece müşteriler veya değil, anlaşmalar içerisinden değil, buradan standart mailler de gönderebilirsiniz. Örneğin gönderen adına Çağlar diyelim, gönderen e-mailimizi seçelim. Bu sistemin içerisine daha önce girmiş olduğumuz bir e-mail olması lazım. E-mailinin konusunu yazıp belli alıcıları seçip daha sonrasında da e-mailin detaylarını girdiğimiz zaman selamlar, bu konuda destek istiyorum şeklinde veya bunun içerisine görseller ekleyip nasıl bir mail atabiliyorsunuz, her şeyi sistemin içinde de yapabilirsiniz. Aynı şekilde mailler için şablonlar oluşturup az önce gösterdiğim gibi müşteriler veya anlaşmalar kısmından mesaj göndereceğiniz zaman önce gelip buradan şablonlarınızı oluşturup daha sonrasında da müşteriler kısmından otomatik maillerinizi tetikleyebilirsiniz. Ve atmış olduğunuz maillerin vermiş olduğunuz Yapmış olduğunuz mail kampanyalarının tüm detaylarını ve listesini gördüğümüz sayfada bulabiliriz diyorum. Voice Agent kısmına geçiyorum. Sistemin, Leadgen'in en sevdiğim kısımlarından biri olan NetGSM, Cobicom veya Verimor altyapılarını sisteme entegre ettikten sonra otomatik aramalar, yapay zeka aramaları, anlaşma aşamalarına göre aramalar veya lead score'una göre aramalar planlatabiliyoruz. Burada aramayı direkt kendiniz yapabiliyorsunuz veya daha önce hazırlamış olduğunuz farklı sesler veya farklı promptlarla hazırlamış olduğunuz A I asistanlardan birini seçip aratmak istediğiniz kişiyi aratabiliyorsunuz. Ve daha sonrasında aranan kişinin burada detaylıca ne konuştuğunu, size total maliyetini, konuşmanın nasıl bittiğini, konuşmanın özetini ve aynı şekilde konuşmanın kaydını tam olarak buradan dinleyebilirsiniz. Tüm transkript özetin altında da aynı şekilde detaylıca yazar. Buradan ekstradan profil veya ayarlar sayfalarınız var. O detayları eminim ki sistemi kullandıkça, karıştırdıkça daha iyi öğreneceksiniz diyorum. Ve ana giriş sayfamıza geliyorum. Gördüğünüz gibi use leadgen nokta i o tüm iş akışlarınızı ve satış süreçlerinizi tek panelden ve mümkün mertebe sadece birkaç tıkla yönetebilmeniz, iş akışlarını kolaylaştırarak daha yüksek dönüşüm oranları elde edebilmeniz için kuruldu. Tüm sorularınız, varsa destek talepleriniz veya aklınıza gelen başka konular için hemen paneldeki enerjiyle konuşup destek talebi açabilir veya sormak istediklerinizin cevaplarını enerjiden alabilirsiniz diyorum. Müsaadenizi istiyorum. Sizlere iyi çalışmalar, bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.